Konumuz itibarıyla 18 Mart'ın anlam ve önemine değinecek olursak, Birleşik Filo'nun Çanakkale Boğazı'nı sadece denizden zorlayarak geçemeyeceklerini anladıkları tarihtir 18 Mart 1915. Ertesi yıl çıkan gazetelere baktığımızda Çanakkale Zaferi'nin birinci yıl kutlamaları olarak 18 Mart'tan bahsedilir. Daha sonra 18 Mart Osmanlı Devleti'nin diğer cephelerde kaybetmiş olduğu bütün şehitleri anma günü olarak literatüre geçmiştir. Çanakkale Cephesi Birinci Dünya Savaşı'nda harbin gidişatını etkileyen en önemli cephelerden bir tanesidir. Aynı zamanda Türk ordusunun da Birinci Dünya Savaşı'nda kesin bir zafer elde etmiş olduğu cephedir. Bu başarıda ordunun kahramanca mücadelesinin yanında arka planda lojistik faaliyetlerinin de başarılı bir şekilde yürütülmesinin etkisi büyüktür. Osmanlı Devleti Çanakkale Cephesi'nde Birinci Dünya Savaşı'nda diğer cephelere nazaran lojistik faaliyetlerini daha başarılı bir şekilde yürütmüştür. Bunda aslında Balkan Savaşları'nda alınan yenilgilerden çıkartılan bir ders vardır ordunun iaşesi ve ikmali noktasında. Aynı zamanda Çanakkale Cephesi konumu itibarıyla Marmara bölgesinde bulunduğundan hem İstanbul, başkent İstanbul'a olan yakınlığı hem de Uzunköprü Tren İstasyonu ile deniz yolu ulaşımı imkanı sayesinde lojistik anlamda diğer cephelere nazaran oldukça desteklenmiştir. Ordunun iaşesine baktığımız zaman başta et olmak üzere her türlü hayvansal gıdalar, baklagiller ve konservelerden oluşmaktaydı. Burada konservelerin uzun süre saklanabilmesi oldukça önemlidir. Ordunun ekmek ihtiyacı Tekirdağ, işte Karabiga ve Gelibolu'da bulunan un fabrikaları sayesinde büyük sıkıntılar çekilmeden karşılanmıştır. Savaşın başlangıcından itibaren hayvansal ürünlerde de bir azalma gerçekleşmiştir. Dolayısıyla ete nispetle süt ve peynir ürünlerine yönelim olmuştur. Harp süresince ordunun günlük yemekleri çoğunlukla günün koşullarına bağlı olarak bakliyattan oluşurdu. Ancak bakliyatların depolarda saklanmasında yeterli tedbirler alınamadığından yemekler çoğunlukla haşeratlı olurdu. Bu nedenle askerler arasında böcekli bakla, kurtlu bakla ifadeleri sıkça kullanılmaktaydı. Su temini konusunda da Türk askeri düşman ordusuna nazaran daha avantajlı görünmekteydi.
Bu cephe açılır açılmaz civardaki su kaynaklarının temiz tutulmasına özen gösterilmişti. Özellikle çeşme ve kuyularda düzenli olarak muayeneler gerçekleştirilmekteydi. Savaşın başlamasıyla birlikte hem Osmanlı Devleti hem de diğer devletler ithalat ve ihracatta kısıtlayıcı tedbirlere başvurdular. Bu nedenle ülke içerisinde temini mümkün olmayan çay, kahve, şeker gibi ürünlerin temini sağlanamadı. Ordunun iaşe noktasında yaşadığı en önemli problemlerden bir tanesi de askere hemen hemen hiç taze sebze ve meyvenin verilememesi noktasındaydı. Bundan dolayı askerler arasında iskorbüt hastalığının da yaygın bir şekilde görüldüğünü söyleyebiliriz. Ordunun beslenmesi açısından yaşanan diğer bir sorun harbin mevzi savaşlarına dönüştüğü yerde gerçekleşmiştir. Her iki tarafın siperlerinin birbirine oldukça yaklaşması dolayısıyla bu siperlere yemekler ulaştırılamamıştır. Sonuç olarak çeşitli kaynaklardan da kısmen anladığımız üzere Çanakkale cephesinde beslenme noktasında önemli aksaklıklar yaşanmasına rağmen et, sebze, meyve hariç tutulmak üzere çeşitli yiyecek ihtiyaçlarının karşılandığını söylemek mümkündür.